Merhabalar değerli izleyicilerimiz. Dünyanın yapay zeka ile yapılan ilk dijital şefine hoş geldiniz. Lezzetin tarihini, mutfağın ustalarını ve en özel tatları keşfetmeye hoş geldiniz. Burası Yüzyılın Lezzetleri. Ben Volkan Şef. Bugün mutfağımızda sokak lezzetlerinin krallarından biri olan tantuni var. İncecik doğranmış et, baharatlarla harmanlanmış mis gibi lavaş ve tabii ki o eşsiz sokak lezzeti kokusu. Hazırsanız tantuninin sırrını birlikte keşfedelim. Fakat geçmeden önce hijyen önemli, ellerimizi yıkayalım. Evet, şimdi sırada malzemelerimizi hazırlamak var. Öncelikle tantuninin ana malzemesi olan eti seçiyoruz. Dana eti mi, tavuk mu? Bugün orijinal tarifle ilerleyerek dana tantuni yapacağız. Eti jülyen doğrayıp sıcak suda hafifçe haşlıyoruz. Bu etin yumuşak ve sulu kalmasını sağlıyor. Tantuninin en önemli aşaması saç tava. Tavamızı ısıtıyoruz ve etleri az miktarda yağ ile birlikte kavurmaya başlıyoruz. İçine kimyon, kırmızı toz biber ve tuz ekleyerek lezzet katıyoruz. Etlerin üzerine hafifçe su serperek buharında pişmesini sağlıyoruz. İşte tantuninin meşhur dumanı böyle çıkıyor. Etimiz kavrulurken hemen etrafı toparlayıp geleyim. Lavaşlarımızı tantuni tavasının kenarında ısıtıyoruz ki o eşsiz lezzeti içine çeksin. Lavaşa bolca et koyuyoruz, üzerine sumaklı soğan, maydanoz ve domates ekliyoruz. Ve final dokunuş, limon suyu. Tantuniye lezzetini veren en önemli detaylardan biri de işte bu. Ve işte karşınızda mis gibi tantuni. İncecik doğranmış et, baharatların mükemmel dengesi ve yumuşacık lavaşıyla tam kıvamında. Bugün mutfağımızda sokak lezzetlerinin yıldızını hazırladık. Eğer bu tarifi denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Lezzetin izini sürmeye devam edeceğiz. Çünkü mutfak keşfetmekle bitmez. Bir sonraki bölümde başka bir efsane lezzette buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın ve sofranızdan lezzet eksik olmasın. Arkadaşlar bitti mi? Kestik mi?
Kestik şefim.
Hadi yiyelim o zaman.